Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. <coughs> Bugün yine yaylımdayız. Aslında bugün video çekmeyecektim. Bazı arkadaşlar hani yorumlarda yazmış, yazıktır, psikopattır. Bu arkadaşı acilen psikiyatriye getirmek lazım falan. Bir arkadaşım birisi yazmış. İşte yaralı da bu yavrumu parçaladı. Arkadaşım o yavru da senin aynısını yapacak. Yaralı koyunun nerede falan bak. Bak kardeşim en önden gidiyor. Ha, görüşleriniz için Allah razı olsun. Yazdınız ettiniz. Videolarımı izlediniz. Allah razı olsun. Eleştireceksiniz, yazacaksınız. Ben nasıl bu videoyu çekmem doğal hakkımsa sizin de eleştirmeniz hakkınız. Benim köpeklerim koruma amaçlı şey yapıyorum. Koyuna saldıran kurdu, çakalı kovalıyorlar yani. Köpeği, yabancı köpek de saldırıyor. Bak arkadaşım şu anda hava kapalı. Rüzgar sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ara ara rüzgar geliyor. Ben bu havada, yağmurda, yağışta ben bu hayvanın peşindeyim. Hani demişsin ya, nerede o yaralı hayvanı görelim diye. Bak kardeşim hayvanın bir tarafında tüy yok. Bak hayvan hala daha tüyünü atıyor. Bu hayvan yaralıydı. Bak. Bak kardeşim. Bu hayvanın şu anda bana maliyeti 3000 liraya geçti. İğne, ilaç. Tabii bu şu anda bak 1080 lira verdim. 1080 lira verdim. Bir tane iğne aldım. O kurttan sonra bütün sürüye vurulacak. Yani bir tane derken sadece bir tüp değil. Bütün sürüye vurulacak. Bunlara, köydekilere falan hepsine vurulacak. Kaşıntı, parazitlerini atmak için. Ondan sonra benim koyunlarımda kaşıntı başladı. Hani bir tane yesin diyen arkadaşlar. Arkadaşlar kurt öyle bir şeydir ki bir taneyle bırakmaz. Şu anda benim önümde 50-55 tane var. Geçenki videomda da söyledim. Buranın ömrü 5 dakika arkadaşlar. 6. dakikayı bulmaz kurt girdiği zaman. 6. dakikayı bulmaz. Ondan sonra zararım. Benim zararım. Ben gecem gündüzüm bu hayvanların içinde yaşıyorum ya. Hani kurda da yazık diyorsunuz ya. Arkadaş bedava av bul, av diyeyim ben. Bedava et yapacaksın. Şu ormanlarda domuz var. Şu ormanlarda domuz var arkadaşlar. Gitsin o domuzları avlasın.
Gitsin domuzları avlasın. Ben görüp de bak gördüğüm kurtlar da oldu kanalı açmadan önce. Ben Ümit Tuncer Köy Hayatım diye bir kanal olan bir arkadaş var burada. Benim köyümde. Onun tavsiyesi üstüne açtım ben. Ben burada ondan önce kurtları gördüm. Geçen sene bu zamanları, geçen sene Kasım aylarında, ilkbahar aylarında. Bizim buralarda ilk yaz derler. O aylarda gördüm arkadaşlar. O zaman kanalım yoktu. Resmi çekip çekip atıyordum. Yani resmi çekiyordum, biraz izliyordum, siliyordum, atıyordum derken siliyordum. Çekebilirsem tabii, çekebildiğim kadarıyla resmini. İzliyorduk arkadaşlar da. Ondan sonra siliyordum ben videoyu ya da resmi. O Ümit Tuncer Köy Hayatım kanal olan arkadaşın sayesinde ben bu kanalı açtım. Ben de cani değilim. Hani bana diyorsunuz canilik, işte psikopatlık, zarttı zurttu diyenler var. Arkadaş ben caniyim değil mi? Ya dünkü videomda gördünüz. Koyunu ahırda baktım, ahırda baktım. Aşırı derecede yağmur ve sis vardı. Daha önce yağmur yağdı, sonradan sis yaptı. Salmadım hayvanı. Ahırda baktım. Elime gelen hayvanları gördünüz. Ya ben caniyim. Ben şuraya oturayım şu anda. Benim köpeklerim gelecek, benimle oynayacak. Ben caniyim. Bunlar niye gelip şey yapıyor? Benimle oynuyor. Hani ben psikopatım ya. Zevk için şey yapıyorum ya. Kurtları boğduruyorum ya. Hayır arkadaşım, zevk için değil. Benim hayvanıma saldıran, benim hayvanımı rahatsız eden kurdu boğduruyorum. Ben caniyim. Benim köpeklerim karaca da buluyor. Bizim bunlarla karaca, dağ keçisi, karaca da var. Ben köpeklerimi hemen tutuyorum gitmesinler diye. Çünkü bana bir zararı yok o hayvanın. Bana bir zararı yok. Boğdurmuyorum. Ha, benim köpeklerim onu da boğar. Yakalar da. Ama boğdurmuyorum. Hani cani diyen arkadaşlar, işte bazıları demiş, bazı arkadaşlar demiş, bak tekrar söylüyorum arkadaşlar, bak Allah razı olsun, görüşlerinizi eleştirebilirsiniz, diyebilirsiniz. Hiç kimseye ben işte kafa tutuyor ya da şey değilim. Sadece açıklama amaçlı çekiyorum bu videoyu. Hani şey diyebilirsiniz. Hiç pardon, şey diyen arkadaşlar olmuş. Ne demişti arkadaşım biri, işte kurt Osmanlı simgesi oydu buydu, sen işte saygın yok, canlıya saygın yok. Doğru arkadaşlar. Kurt Türk'ün simgesi. Osmanlı'nın simgesi. Tamam, eyvallah. O işte şunu da söyleyeyim. Hani Osmanlı torunları izlemişsin ya arkadaşım. Osmanlı zamanında ve Osmanlı'dan sonra Türkiye Erzincan'dan et, Erzurum, Erzincan et ithal ediliyor. Et gönderiliyor şeye, Rusya'ya. Şu anda biz Rusya'dan ne alıyoruz? Saman. Bildiğin bizde yetişen samanı Ukrayna'dan alıyoruz. Başkasına gelelim. Pirinç Hindistan'dan alıyoruz. Çin'den alıyoruz. Nohut Ukrayna, Kanada, Rusya bunlardan geliyor. Bunu zamanla benim köyümde de ekiliyordu. Bak buradan bundan 20 sene önce şu benim hayvan güttüğüm yerler, şu gördüğün tarlalar. Hani bizde çağal derler. Bak şu. Çağal dediğim şu güzel arkadaşım. Bak şuraya kadar, şu ağacın dibine kadar ekilirdi. Millet mahsul alayım. Mahsul alayım, hayvanıma bakayım. Zart zurt. Şuraya kadar ekilirdi bak. Taşları görüyor musun? Bak bu taşların bittiği yere kadar ekilirdi kardeşim. Şu anda görebildiğim bütün tarlalar boş. Ben 34-35 yaşındayım. Benim 14-15 yaşındaki zamanlarımda, 10 yaşındaki zamanlarımda, çocukluk dönemi dediğim. Bak bunlar ekilirdi hep. Şu anda görüyorsun değil mi? Hep dağ bayır boş. Tarlalar boş. Hani Osmanlı torunlarıyız ya. Nerede Osmanlı'nın torunları? Bildiğimiz samanı şeyden alırken mi? Rusya'dan alırken mi? Ukrayna'dan alırken mi? Nohutu Kanada'dan alırken mi? Pirinci Hindistan'dan alırken mi? Hani Erzincan'dan, Erzurum'dan Rusya'ya, Ukrayna'ya ve başka ülkelere küçükbaş hayvan ve büyükbaş hayvan eti sevk ettiğimiz zamanları geçip şu anda biz onlardan ithal etmeye başlayınca mı biz Osmanlı torunlarıyız? Hani Osmanlı torunlarıyız, kurt, Türk'ün simgesi Osmanlı'nın simgesi demişsin ya, senin canlılara şeyin yok, saygın yok, seni ya birkaç arkadaş bunu ne demiş? Acilen psikoloğa getirmek lazım falan. Allah razı olsun arkadaşlar, onlar sizin görüşünüz. Bakın benim psikiyatr doktorlarım burada. Bakın benim psikiyatrlarım burada. Ben bunları koruyorum. Ben bunların sırtından geçiniyorum. Ben bunlardan ekmek yiyorum. Ben bunlara bakacağım. Bunlar da bana bakacak. Ben bunlara neyle bakacağım? Yemiyle, suyuyla, korumasıyla bakacağım. Hani bir tane yesin diyen arkadaşlar. Bana şu anda bir çuval yemin gelişi, bir çuval yemin gelişi 235 lira, 50 kilo.
Ve bu benim bir öğünde verdiğim, sabah verdiğim. 50 kilo sabah veriyorum koyunlarımın hepsine. 50 kilo akşam veriyorum. Hesaplayın arkadaşlar. Küspesiydi, samanıydı. Küspenin tonunu bu sene 400 tonunu dedim pardon. 500 kilosunu 450 alıyoruz. 20 kilo samanı, 20 kilo, 19-20 kilo pato samanı 32-33 liraya alıyoruz. Ve bunların sadece o değil, senede iki defa hap veriliyor. Senede iki defa hap veriliyor. Ben sadece iğne ilaç parası arkadaşlar Kurban Bayramı'ndan Kurban Bayramı'na çalıştığım veterinere 12-13 bin lira para veriyorum. Hani bana sitem edenler, pis şey yapanlar var ya, psikolojisi bozuk, psikiyatriye getirelim falan diyenler. Arkadaşlar benim doktorlarım burada bakın, yayılıyorlar şu anda. Yani kimse kusura bakmasın arkadaşlar, beni de yanlış anlamayın. Ben gidip zevkine koyunumu burada bırakıp köpeklerin biri burada, biri yukarıda yatıyor. Öbürkünler yine gelmedi. Buradan köpeklerimi alıp gidip şu ormana ya da şu ormana kurdu bulup köpeklerime buldurup boğun lan bunu hadi Allah hurra. Yok arkadaşlar, böyle bir şey yok. Hani o da bir can diyen arkadaşlar var ya. Peki kurdunki can da şu can değil mi ya? Bana onu söyleyin. Şu can değil mi? Bunun ya bu can değil mi arkadaşlar? Dağdaki kurdun ki can. Savunuyorsunuz onu. Peki bununki can değil mi? Bunu köpekler olmasa bunu yemeye gelecek. Köpekler olmasa bunu yemeye gelecek. Ya da hepsi bir olup benim köpeklerimi ısırıp köpeklerimi yiyecekler. Bunlar can değil mi arkadaşlar? Hani dağdaki kurdunki can da benim hayvanımki can değil mi? Ya kusura bakmayın da ben bu arkadaşların bu yorumlarından şunu anlıyorum. Tekrardan özür diliyorum. Kimseye kafa tutma ya da kimseye böyle artistlenme, hani diklenme gibi bir şey değil benimki. Ama ben arkadaşların dediklerinden şunu anlıyorum. Yazdığı yorumlardan, yaptıkları yorumlardan. Ha, tekrar söylüyorum. Başım gözüm üstüne eyvallah, eleştirebilirsiniz. Siz eleştirdikçe ben de açıklama getireceğim. Siz eleştirdikçe ben de açıklama getireceğim arkadaşlar. Ki böyle böyle birbirimiz, ben video paylaşacağım. Siz şey yapacaksınız, yorum yapacaksınız, eleştireceğiz. Böyle böyle devam edeceğiz. Peki arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sizin yorumlarınızdan hani bana demişler ya o psikoloğa gitmesi lazım, cani falan işte onun da canı var falan. Arkadaşlar bunun canı yok mu? Sizin yorumlarınızdan ben şunu düşünüyorum. Benim köpeğimin canı yok mu?
Benim koyunumun canı yok mu? Dağdaki kurdun canı var da bunların canı yok mu? Ben size bunu soruyorum. Bir de sizin bu yorumlarınızdan ben işte şikayet etmek lazım falan diyen arkadaş var. Tabii ki görüş senin, şikayet edebilirsin. Herkes hür. Ben de sana bir tek şey soruyorum. Senin bu yorumundan anladığım kadarıyla benim sen bana düşmansın yani. Sen köylüye düşmansın. Benim köpeğiminki can değil. Benim koyunumunki can değil. Benim hayvanımı ben yemle, sapla, samanla besleyeceğim. Doğum olduğu zaman geceleri 3'e 4'e kadar yanlarında yatacağım. Doğum zamanı başladığında, ağır koyunlarım olduğunda 3'e 4'e kadar yanlarında yatacağım. Affedersiniz kafamdan, fesimden, beremden, bazı yerlerde fes derler. Bazı yerlerde bere derler. Yağmur girecek, affedersiniz ayaklarımdan, çizmelerimden çıkacak. Üstüm başım sırılsıklam. Ben bu hayvanımı yine güteceğim diye uğraşacağım. Ama bir tane kurdu, benim köpeklerim sürüyü korumak için bir tane kurdu boğduğunda ben cani oluyorum. Peki arkadaşlar, kurt bunları parçaladığı zaman o kurt cani olmuyor mu? Bu sefer diyeceksiniz ki doğanın kanunu bu. Tamam arkadaşlar, doğanın kanunu. Peki bu doğanın kanunu benim köpeklerime geldiği zaman niye geçmiyor, ben cani oluyorum? Doğanın kanunu benim köpeklerime, şunlara geldiği zaman niye ben cani oluyorum da kurt koyuna saldırdığı zaman, koyunu parçaladığı zaman, koyunu yediği zaman, koyunu boğduğu zaman cani olmuyor? Bakın köpekler şu anda, köpeğin halini görüyorsunuz değil mi? Öbür büyük köpeğim hala da dağ bayır geziyor. Şuralarda bir yerlerde. Nerede olduğunu bilmiyorum ama buralarda gezdiğine eminim. Sürünün etrafında. Öbür iki tanesi yatıyor. Bakın hayvanlar sabahtan beri bu hayvan koku peşinde. Koku alıyor ya. Sürünün etrafında kokluyor. Hayvan tedirgin. Koyun tedirgin. Bakın koyun hep toplu geziyor. Normalde bu seninlikle bu koyunun bu tarlanın yüzüne kapanıp gezmesi lazım. Bakın koyun hep iç içe gireceğim diye uğraşıyor. Niye tedirgin? Bu hayvanlar da biliyor etrafında kurt olduğunu. Arkadaşlar yani dediğim bu. Affınıza sığınarak böyle bir açıklama yaptım. Kızdırdığım ya da hani bu yorumlarda yorumları yapan arkadaşlara açıklamalar yaptım. Bu videoyu onun için çektim. Onları kızdırdıysam affola. Kusuruma bakmayın. Ben sadece açıklık getirmek istedim. Bir sizin video yorumlarınıza bir açıklama videosu çekmek istedim.
Kusura bakmayın arkadaşlar, kızdırdıysam ya da diklenme falan, artistlenme falan. Haşa, öyle bir şey hiçbir zaman hiç kimse hakkında düşünmedim. Hiç kimse için de öyle bir derdim yok. Ben sadece açıklama <coughs> için bu videoyu çektim. Hatalarım varsa, hata yaptıysam baştan özür dilerim. Affınıza sığınarak bu videoyu da bugünlük ve bu videoyu çektim arkadaşlar. Paylaşacağım. Destek verirseniz, abone olarak destek verirseniz daha iyi, daha güzel videolar çekmek için uğraşacağız. Şimdilik de bu kadar diyelim arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet.